Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız, nasıl gidiyor hayat? Bugünkü konumuz nedir? Hayır diyebilmektir arkadaşlar. Ya da yüksek bir sesle hayır. Çünkü hayır da hayır vardır şeklinde şaka yapsam komik olur mu bilmem ama cümleyle, konuyla çok alakalıdır arkadaşlar. Hayırda hayır vardır. Neden hayır vardır? Önce insanı tanımanız lazım. İnsan denen canlı, bakın şöyle söyleyebilirim, hepsi için geçerli değil ama bin beş yüz tane iyilik yap insana, bir tane kötülüğün olsun ya da kötülük demeyelim ona da, senden bir şey istesin reddet. O senin iyiliklerin hatırlanmaz. Çünkü bu deyişlerimizde de vardır arkadaşlar, atasözlerimizde de geçer. İyiliğin hatırı yoktur, iyilik hatırlanmaz, iyiliğin hükmü olmaz şeklinde çeşitli sözler vardır. Yani kötülük ya da reddetmeniz arkadaşlar asla unutulmaz. Hani Hazreti Ali'nin sözü vardır ya da onun mu söz bilmiyorum ama internette okumuştum çocukken. Güvenme insanların vefasına, bugün överlerse yarın söverler. Bugün sırtında taşıdığın dostlar bir gün indirdin mi vallah döverler diye bir söz okumuştum. Sözün sahibi Hazreti Ali olarak geçiyordu, olmayabilir. Çünkü böyle anlatılan, söylenen sözler bazen sahibinin, yani sahip denilen kişinin çıkmıyor arkadaşlar. Sözün sahibi bu insan deniyor, başka bir insan çıkıyor. Ondan sevgili arkadaşlarım, yani insan yapı gereği mi artık ben hayatımda da karşılaştığım çoğu insan nankör, nankör yapıdaydı. Yani yapılan iyilikler hatırlanmıyor. Daha çok ne var? Senin reddedişin hatırlanıyor. Bu böyledir. Yani beş sene, on sene aşk yaşayan insanlar oluyor değil mi? Hani süreç ayrılmaya gidiyor. Ama birbirlerine karşı çok acımasızlaşıyorlar. Yahu çok iyi vakit de geçirdiniz. Hiç onların hatırı yok mu? Bir şeyleri düzeltebilirsiniz, çabalayabilirsiniz. Ama çevremde böyle çok sevgili gördüm. Biten çok dostluk gördüm. Düşmanlığa dönüşen dostluklar da gördüm arkadaşlar. Hatta kötü olaylara varan işte sevgililikler, dostluklara da şahitlik ettim. Hani şunu düşünüyor insan. Hiç mi bir şeylerin önemi yok? Beraber gezdin, bir sürü anı biriktirdin. Yani insanın yüreği titrer. Der ki iyi günlerimiz de oldu. Ama yok arkadaşlar, hatırlanan hep olumsuzluklar oluyor. Yani bir insana bin beş yüz tane iyilik yapsan da bir tane kötülüğün olsun ya da bir reddetmen olsun. Çünkü insanlar çıkarcı yapıda. Çıkarım bitti mi? Hani bir insanın sizden alacağı bittiyse size yönünü dönüyor arkadaşlar. Bunu herkes yaşamıştır. Dünya hayatında ister iyi olsun ister kötü insan olsun bunu herkes yaşamıştır. Ne der Aziz Nesin? Yine ona mı ait söz bilmiyorum. İnsanın insandan kaçışıdır hayvan sevgisidir. Çevrenizde böyle hayvanlara evladı gibi sahip çıkan insanlar görürsünüz arkadaşlar. Kedilerle, köpeklerle. Yani evladı gibi benimsemiştir. Neden? İnsandan dolayı canı çok yanmıştır. Gerçekten. Çünkü insanın yapısı da yine siz de karşılaşmışsınızdır. Sevdiğinize, güvendiğinize, merhamet ettiğinize pişman ederler arkadaşlar bazı insanlar. Ve maalesef bunlar dünyada çoğunlukta. Dünya neden kötü bir yer derseniz sebebi arkadaşlar insandır. Yani bu denklemden insanı çıkardığınız zaman dünya dinlerde vaat edilen cennettir. Gerçekten ben hayatımın bir bölümünü Muğla'da yaşadım. Muğla gibi güzel memleket görmedim. Yani cennetten bir köşe gibi. Cennetten bir yani dünyaya bildirilmiş bir yer gibi. Hani cennet daha iyisi olacak. Çünkü yaratıcı ödül olarak cenneti veriyor. Efendim hayır deme konusuna gelirsek hayırda hayır var mıdır? Her zaman için olmayabilir ama işte insanlar nankör yapıda olduğu için insanlar, bazı insanlar ya da çoğu insanlar dememiz daha doğru ve menfaat, çıkar odaklı oldukları için arkadaşlar, şimdi öznesi vardır bunların. Bazı insanlar çok uyanıktır, çok kurnazdır, kimden ne geleceğini bilir. İyi saftır. Hani iyinin aklına çıkar menfaat de gelmez arkadaşlar. Ama kötünün aklına ilk gelen çıkar menfaattir. Yani kötünün kötü özellikleri de iyi özellikleri de çıkar ve menfaat üzerinedir. Şöyle bir söz vardır, çok doğrudur. İyi kötüyü tanıyamaz ama kötü iyiyi çok iyi tanır. Kimden nasıl faydalanacağını çok iyi bilir. Arkadaşlar sizden bir şey isterler. Yaparsınız, kırmak istemezsiniz. Yine bir şey isterler. Arkadaşımdır, dostumdur der. Yine yaparsınız. O isteklerin sonu, arkası gelmez. Eğer karşınızdaki kötü bir insansa sarı öküz hikayesine doğru yola çıkar. Yani aslanlar, aslanlar mıydı? Kurtlar mıydı? Neyse, öküzlerle başa çıkamıyorlar hepsi birlikte olunca. Ondan sonra diyorlar ki ya bizim sizde şu sarı öküz var ya bizi cezbediyor. Onu bize verin, biz size saldırmayalım. Tamam, sarı öküzü veriyorlar. Ondan sonra her geçen gün başka bir öküz istiyorlar. Onu da veriyorlar. Ondan sonra sayıları azalınca aslan mıydı kurt muydu hikayeyi unuttum, kusura bakmayın. Onlar saldırıp hepsini yiyor. Biz diyor sarı öküzü verdiğimiz an kaybettik. Yani böyledir arkadaşlar. Maalesef, maalesef yani bir şeylerde, bir şeylerde arkadaşlar nasıl derler ona ya? Cümle aklıma gelmedi. Geceden dolayı da olduğu için taviz tavizi doğuruyor. Özellikle kötü insana karşı. Ben insanlarla samimiyetin çok uzun bir süre sonra gelişeceğine inanırım. Hemen öyle beş dakikada tanışıp Hemen kanka, dost, kanki, kanzi vesaire gibi muhabbetlere giriyorlar. Çok tehlikelidir arkadaşlar. Karşındaki insanı bilmiyorsun, tanımıyorsun, nasıl biri olduğunu bilmiyorsun. Ondan sonra onunla samimiyet kuruyorsun. Ve biten bütün arkadaşlıklara ya da oluşan dostluklara baktığınız zaman samimiyetsiz samimiyetlerden doğuyor. Yani çok dikkatli olmalısınız. İnsanlar sizden bir şey istediğinde hayır diyebilin. İşte ben onu kırmak istemiyorum, üzülsün istemiyorum. Arkadaşlar çoğu zaman üzülen, kırılan siz olacaksınız. Ve üzülen, kırılan siz olacaksanız hiç gerek yok. Bu hayat kendiniz için yaşamalısınız öncelikle arkadaşlar. Bu bir gerçek. İyi insan da olsan, kötü insan da olsan önceliğin kendin olmalısın. Çünkü size maddi zararlar verdiği gibi ruhsal problemler de verir. Bugün millet Instagram'da görüyorum ben canım kendim şeyleri paylaşıyor. Paylaşımlarını beğeniyorlar arkadaşlar ve paylaşıyorlar. Canım kendim ne demektir? Değersizlik hissini sonuna kadar yaşamış insan, çok cana acımış insan ondan sonra kendine dönüyor. Birileri için çok büyük fedakarlıklar yapmış. Hayır diyememiş, kendini daha da değersiz hissetmiş. Canı yanmış. Öyle bir insan olmak istemiyorsanız hayır demeyi öğrenin. Ha, kırmak istemeyebilirsiniz. Bu doğrudur. İyi insanın yüreği el vermez kırmaya. Nazik bir şekilde bunu yapamam. Yani ses tonunu da biraz daha incelterek arkadaşlar bunu anlatmanız gerekir. Yani çünkü insanın düşman olması çok kolaydır. Hiçbir şey yapmasanız da düşman sahibi olursunuz. Bu hayatta iyi şeyler yapsan, çok çabalasan da kötü şeyler olur. Yani iyi olması için biraz da şans, şansa ihtiyacın vardır. Ama hiçbir şey yapmasan da kötü şeyler olur. Ve düşman kazanmak en kolay şeydir. Çok kolay. Bir bakışınla bile kazan, kazanırsın. Yani ben bakışlarımdan ötürü dayak yiyecektim ya. Ya insanlar bir garipleşti, acayipleşti. yirmi birinci yüzyıl mahvetti mi, nasıl oldu bilmiyorum ama işte güneş gözlüğü taktığım için, küpe taktığım için saldıran insanlar oldu belli yerlerde. Ankara'da, Konya'da, Muğla'da. Her tarafta varlar arkadaşlar. Hayır demeyi öğrenmelisiniz. İnsanların niyetini bilmiyorsunuz. Ha, tabii ki böyle şeyde otomatiğe bağlı herkese de hayır demeyin. Biraz vicdanınıza sorun. Belki çok hayat, memat meselesidir. Bunu da bilemem ama yani genelde pişman ederler. Birileri sizi kafasında Allah esirgesin, salak bu, geri zekalı bu, saf bu, ben bunu kandırırım diye kodladıktan sonra o iş çok yaş yani arkadaşlar. Gerçekten çok feci bir yere, yere gider.
Dilim de dolanmaya başladı geceden dolayı. Saat kaç olmuş? Dördü bir geçiyor. Sevgili arkadaşlarım, hayır demeyi öğrenmek zorundasınız. İnsanları kırmak istemeyebilirsiniz. Bu normaldir. İyi bir insan için zordur hayır diyebilmek. Nazik bir şekilde, nezaket dolu bir şekilde yapamam kardeşim, özür dilerim ama yani hiç olmadı özür dileyim bari diyeceğim başka bir şey yok. Ha, özür dilemeyi de tavsiye etmem. Karşıdaki kötülerin çok değişik huyları vardır. Yani kötüler tahammül gösterdikçe daha çok azar vesaire. Siz özür dilediğinizde ya da çok nazik olduğunuzda daha da üste çıkmaya çalışır. Böyle şeylerdir. Hayır demeyi öğrenmek zorundasınız. Kendini korumak için hani tekvando öğrenirsin, kung fu öğrenirsin, karate, kickbox, M M A öğrenirsin ya. Kendini korumak için ilk başta hayır demeyi öğrenmek zorundasın. Çünkü hem maddi olarak saldırırlar sana hayır diyemezsen, hem manevi olarak saldırırlar. Günün sonunda seni o kadar değersiz hissederler, hissettirirler ki terapi almaya başlarsın. Yani bugün dediğim gibi Instagram'da canım kendim paylaşımlarını beğenmek birden ortaya çıkmadı arkadaşlar. İnsanlar çok yoruldu. Çok aldatıldı, çok kandırıldı, çok iyilik yaptılar, karşılığında kötülük gördüler, iyilik yapmaya korkar oldular. Maalesef yani iyiliğin etki alanı çok düşüktür. Ama kötülük etki alanı çok yüksektir. Birine kötülüğün, kötülüğün dokunduğu zaman onu unutmaz, ölse unutmaz. Çünkü kin vardır, nefret vardır. Ama iyilik yaptığın zaman unutulur çünkü nankörlük vardır. Böyledir arkadaşım. Önce kendini merkeze koyacaksın. Önce kendini önemseyeceksin, sonra başkalarını. Dünyada mutlu olmak istersen böyle. Yani tamam, dinler iyi olmayı, insanlara yardım etmeyi emrediyor ama kötüye yardım da iyiye zulümdür arkadaşlar. Yani insanı tanıyacaksın. İnsanına göre muamele çok önemlidir. Karşında kim var? Kötünün eline fırsat geçti mi kötülük yapacak. Senden iyilik görüp ayağa kalktığında bir başkasına kötülük yapacak ya da sana kötülük yapacak. Bunu bilemezsiniz. Ondan hayırda hayır vardır arkadaşlar. Otomatiğe bağlamadığınız sürece manipülatörün, menfaatçinin, çıkarcının, kötünün farkına varmanız lazım. Pişman ederler arkadaşlar. Pişman ederler. Yani ben bir arkadaşıma işte fabrikada çalışıyordu. Eski bölüm, çalıştığım bölümde bir kız vardı. Ondan hoşlanmış filan. Bana dedi şunu öğren dedi, şu kız dedi, tarif etti. Ben de acaba o mu diye, ha evet o dedim. Yani ismini bilmiyoruz, tarifle. Ondan sonra Şeyde işte sonra ne dedi? Millet anlatırken bu salak gitmiş dedi, yanlış kızı sormuş dedi. Beni pişman etti. Neredeyse doğduğuma bile pişman olacaktım. Hayır demeyi öğrenmek zorundasınız. Bırakın size kötü desinler. Arkadaşlar, iyi denilip ruh sağlığınızı kaybedeceğinize kötü olarak anılın, ruh sağlığınız sapasağlam olsun. Kötülerin dikkat ederseniz hani ruhsal yönden güçlü olmasının yönü de budur. Adamlar her şeyden önce ya da kadınlar her şeyden önce, hani kötünün cinsiyeti olmaz, dini dili ırkı olmaz, kötü kötüdür. Her şeyden önce kendini önemser. Siz de kendinizi önemseyin. Kötülerden öğrenilecek çok şey var. E çünkü size merkeze kendini koyuyor ve zarar görmüyor bu yüzden. Filmlerde de böyledir, hayatta da böyledir. Kötü olun demiyorum. Kötünün iyi özelliğinden bahsediyorum. Bencil yapıdadırlar. Kendilerini önemserler. İyinin kaybettiği nokta buradadır. Fedakardır, kendini fazla önemsemez ve kötü bir insan için de kendini parçalar, kendini feda eder. Ondan sevgili arkadaşlarım, kötü olun demiyorum. Kötünün iyi özelliğinden bahsediyorum. Merkeze kendinizi koyun. Hayatınızın merkezi siz olun. Görüşürüz.